Arkadaşlar, sizlerle bugün bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlerle barışçıl modda oyunu bitirmeye çalışacağız. Bu video part part olacak. Hatta göstereyim size. Bakın, barışçıl. Yani huzurlu. Şuradan şuraya bakalım. Demirci ama bir şey yok. Ölüyorum şu an sinirden. Şöyle girelim. Oo, burada güzel eşyalar varmış. Evet, şu demir golemi keselim. Keşke kılıç olsaydı ya. Kılıç öldürür. Bedrock'ta kılıç daha çok oluyor ya. Ama boşver. Oha, o ne? Arkadaşlar, köylüler bile abone olup videoyu beğenmenizi ve çanları açmanızı istiyor. Hadi olun. Ne bakıyorsun ha? Kırıldı. Kırıldı. Lan oğlum, utandıracağım beni. Arkadaşlar. Kırıldı. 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 Oo, 5 tane. Aha, şurada maden var. Arkadaşlar, madene geldik. Işınlandık. Arkadaşlar, yoruma Enderman demeyin ya. Yoksa vallahi beni Apernex gibi yaparlar. Şuradan kendimize 8 tane torç yapalım. Şöyle inelim. Burası olmaz. Arkadaşlar, 3 saniye içinde açılacağız. 3, 2, 1. Hadi şunu. Oo, maşallah açılmamış. Oo, burada da demirlerimiz var. Alalım. Ha, 2 tane mi? Altı. Şurada şurada. Yok. Maden yok. Havalı araba. Hadi Allah'ım, inşallah içinde elmas vardır. Demir. O da olur. Şu meşaleleri de alalım. Demir de olur. Bir de külçe. Aa, demir. Bu ne kadar da? Ama oğlum, bir sürü var.
Arkadaşlar sadece şuradakini izleyin. İleriye gidelim. Oo, bir demir daha. Başka yok. İsraf etmek. Uf, demir daha. Lan niye hep demir çıktı? Lan oğlum burada niye bir sürü aban elmas ver. Oh, bak burası güzelmiş. Uf. Hadi senden iki tane çıksın. La bela. Lan lapis. Lan lapis. Oo, demir kazma. İyi iyi, demir kazma çok iyi. Elmasını öyle kazacaktık ama arkadaşlar ilk önce neyle? Taş kazmanın kırılmasını beklemeliyiz. Yoksa israf yapmış oluruz. Aa, lapis. Eşyamızı büyüleriz. Lapisi daha yeni gördüm. Oradaki lapis almayacağım çünkü yeri kötü. Evet, yeri kötü diye almayacağım. Ha. Lan yuh, niye bu kadar fazla demir var? Neyse, demir sette alırız. Bu ne ya? Çok çirkiniz. Bence kendimizi bir değiştirmeliyiz. Hadi. 3, 2 ve Oo, demir set olmuşuz arkadaşlar. Hadi yeniden videomuza geçelim. Arkadaşlar az önceki fotoğrafı yanlışlıkla koydum. Özür dilerim. Demir set olduk ya. Şansa bak.
Sandık. Vallahi ben açmadım. Açmışım ya. Kadar baş çıkma. Aa, baksanıza. Şey de gelmiş. Demir kazma. İşte elma. Lan demir kılıç da gelmiş. Ya elmas istiyorum ben. Lan yok, bunlar aydınlatabiliyor muydu? Arkadaşlar ya maalesef bitti. Biz başka bir yere gidip gelelim. Ay. Oo, Tunnel Chambers'a gelmişiz. Lan. Hadi arkadaşlar biz yine oyunumuza devam edelim. Ay ne kadar işim yarayacak iş ya. Ya biz barışçıl moddayız. Bak. Neyse senden elma. Oo, Ender öncesi çok iyi. Çok çok mükemmel. Oğlum ben bu kadar şanslı mıyım? Nasıl çıktı? İki tane zümrüt lan, zümrüt ne? Hadi şuradaki sandıktan güzel bir şey çıksın var. Lan ne yapayım? Bal veriyor ya. Çok işime yarayacak. Çok. Hemen keşke bal alsaydım oğlum ya. Zümrüt çok iyi, çok çok. Lan biz niye o köyde? Okey, birazdan gideriz zaten, ışınlanırız. Enderman gibi çıktım. Allah'ım inşallah buradan düşmez. Ali'ye dua etmiyor. Hadi eyvallah. Zehir ok mu? Oo. Evet, ejderhaya senle. Hadi şu rüzgar patlamasını da alalım.
Lan. Şuraya geçelim. O çok yukarı zıpladık. Oğlum o tabuzdan nasıl deniyorlar? Rüzgar patlaması diyor. Rüzgar sahtesi ama. Patlama değil, sahtesi. Rüzgar saldırısı. Çok saldırdı. Ay oğlum zümrüt verme. Lan bu ne? Oh. Çıktı. Demirler. Demirden 19 tane oldu. Demire de ihtiyacım var ama. Şurada su var. Arkadaşlar videomuz bitti. Yarın part 2'sini çekebilirim. Yani şuradan birazcık daha kazalım. Yarın belki abimle part 2 yapabiliriz. Belki ama düşünmeliyiz onu. Şunu da alalım. Oha! Elmas. Tamir bir. Zehir oku. Bize bir tane ya. Evet arkadaşlar, daha videomuz bitmedi. Ben bitti demedim. Çubuk yok. Ben çabuk elde edip geleceğim. Çubuğumuz. Ha ben ok demişim. Ha ben çubuk demiştim, ok değil, değil mi? Demir, demir. Arkadaşlar videomuzu 12 dakika yapalım bence. 12 dakika sonra, yani 2 dakika sonra videomuz bitecek. 2, 1. Görüşürüz arkadaşlar.